Yiğit. Melih. Tehlikeli geldi Karabela. Vuruşu top ağlarda. Yiğit'in vuruşu top ağlarda Yiğit. Güzel bir gol Yiğit'ten. Gani top kapmayı başardı. Tehlikeli geldi Komodor. Aytunç. Aytunç'un vuruşu. Az farkla top dışarıda. Şimdi Yiğit. Yiğit'in vuruşu kaleci. Ali. Şimdi Aytunç'ta kalan top Aytunç. Aytunç'un pası geçmedi Gani. Mert. Karabela açan atak şansı Melih. Melih'in vuruşu. Kaleciden şık bir kurtarış. Tehlikeli bir nokta, tehlikeli bir isim. Yiğit. Batuhan'ın vuruşu. Top direkte patladı. Hakan. Hakan'ın vuruşu kaleci. Şimdi Doğaner. Doğaner'in pası tekrardan Hakan. Aziz izin vermedi bu sefer Gani'nin vuruşu isabetsiz. Yiğit. Batuhan. Batuhan. Batuhan'ın şutu kaleci. Kaleciden seken top Aytunç. Emre izin vermedi. Şimdi Yiğit. Yiğit'in pası geçmedi. Melih. Melih iki kişi arasından sıyrıldı. Mert. Tehlikeli geldi Karabela. Mert'in vuruşu top dışarıda. Gani. Ali. Aytunç izin vermedi şimdi Yiğit. Yiğit'in vuruşu. Kaleciden güzel kurtarış. Korner. Aytunç. Komodor. Komodor köşe vuruşunu kullanacak Hakan. Hakan. Hakan'ın ortası. Doğaner'in kafası top ağlarda. Yiğit. Yiğit. Yiğit'in pası. Gani. Gani'nin ortası Hakan. Hakan'ın vuruşu. Top dışarıda. Hakan. Hakan. Hakan'ın pası Aytunç. Şık bir gol Aytunç.
Can. Tehlikeli bir nokta. Can. Vuruşu. Barajdan seken top. Tekrardan Can. Mert. Can. Karşı karşıya Can ve top ağlarda. Yiğit. Aytunç. Hakan. Hakan'ın mükemmel golü. Hakan. Gani. Gani rakibini geçti. Ama top Karabela'da kaldı. Melih. Gani hatasını telafi etti. Doner çok güzel araya girdi. Ama oyunda tutamadı. Karabela taç atışını kullanacak. Mert. Mert'in vuruşu. Kaleciden güzel bir kurtarış. Melih. Hakan tehlikeli geldi Komodor. Aytunç tekrardan Hakan, kaleciden güzel bir kurtarış. Mert. Kaleci karşı karşıya, Mert'in vuruşu. Gol. Ali. Melih tekrardan Ali. Ali'nin vuruşu. Top ağlarda. Erberk, Abdülsamet, Aziz araya girdi.
Hocam yerde hocam.
Melih. Basıcan. Çok iyi araya girdi. Batuhan. Ali. Kalesine döndü. Aziz. Aziz'in vuruşu. Kaleci harika kurtardı topu.